Lan yeter yeter, Allah'tan kork. Bir tırmal yedin daha.
Ben yiyorum, o bir mal, seni beraber.
Yeter.
Allah Allah. Ben burada neyim? Ben burada kalite kontrolcüyüm.
Hayret bir şey ya.
Kaliteyi kontrol etmeden müşteriye nasıl satacağım ben bunu? He? Senin beğenmediğin birini müşteri beğenmezse ne olur ki? Mehmet oğlum şunun üstüne bir fıstık ekere ya. Bu ne oğlum ya? Al fıstıklı çıkar, bu fıstıklı mal çıkar.
Patron.
Ne senin elinden çektiğin benim ya. Oğlum gelin buraya. Alın bu adamı götürün.
Oğlum ben kalite kontrol ediyorum.
Kalite kontrol kontrol etme.
Vallahi kalite kontrol ediyorum ya.
Götürün bu adamı.
Ya ben oğlum ben, ben çalışayım burada, çalışayım çalışayım. Ya havle billah ya Rabbi ya Resulallah.